Kıymet ben, buyurun. Merhaba efendim. Teşekkürler. Sizler nasılsınız? Buyurun, dinliyorum. Merkeze bağlı Kazıkoğlu mahallemizde 450 metrekare bir arsa mevcuttur. %40 imarlı.
17'yi ver oradan da.
Al abi.
Anahtarını da ver de marşa basalım da. Kontak kontak da. Sibop kesmiş. Karbüratörleri neyi kesmiş, onları yapıyoruz da.
Kafaları sıkıyor mu o zaman usta ben?
Sıktı.
Burası tamamsa.
Hidrolik makine yürümüyordu. Hidrolik arızası vardı. Onları yaptık. Kıracağım da.
Aslında 23 yıldır başarılı bir emlak ofisi sahibiyim. Yıllardır çalışıyorum profesyonel olarak. Fakat oğlumun babasıyla beraber bir işletme daha açma kararı verdik. Buranın ilk açılış, 5 yıl önceki açılış sebebi budur. Ailevi anlamda işler yolunda gitmedi. Gitmeyince de yollarımızı ayırma kararı verdik. Ama maalesef ki işletmeler bende olduğu için burayı çalıştırmak mecburiyetinde kaldım. Ve çok da sevdiğim bir iş. İş makinelerine kadar geldik. Otomotivle başladık. 5. yılım bitiyor dükkanda. İş makinelerine kadar geldik. Tabii ki de ustam var. Ustamla beraber hem işi öğreniyorum, hem elime anahtar da alıyorum. İki dükkanımı da beraber başarılı bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum. Artık buraya bir gönül verdim. EMEĞİM VAR. Sonuna kadar hem piyasa şartlarında hem kadın olarak, bir anne de olarak sonuna kadar devam ettirmek amacım. Tüm kadınlarımızın destekçisiyim. Eğer aklınızda düşünce olarak böyle bir fikriniz varsa, sanayide olmak istiyorsanız ben buradayım. Bütün bilgi ve birikimimi sizlerle paylaşabilirim. Kadının olduğu her yer çok güzel.